Aha. Toplanık yoktur ki ne? Ee, çilek üretiyorum sekiz yıldan beri. Tarla beş ile dört dönüm.
Tamam.
Her geçen günde büyütmeye çalışıyoruz inşallah.
Peki.
Ee, şimdi dışarıda yani normal olarak bu işi yaptığı zaman sekiz yüz lira civarında verirken biz bin lira veriyoruz. Artı yemeklerini veriyoruz. Yani ufak tefek şeyleri göz ardı ederek biz yani çalışanı işçi olarak görmüyoruz. Normalde e, Şubat'ın ilk haftası biz Şubat'ın son haftası e, arasında bir çilek hasadı başlarken bu yıl hava şartlarından dolayı e, yirmi beş gün bir ay geciktik. Bu da bize e, yani maliyetimizi çok arttırdı. Artı soğuk don olaylarından e, zarar e, gerçekten çiftçinin bu yıl zararı çok büyük. Aşağı yukarı yani e, birinci çiçeklerimiz yani üç ton civarında bize bir maliyete mal oldu şu an.
Peki ne kadar daha bir tahmin o?
Tahmin olarak dört yüz bin, dört yüz beş yüz bin arası bir bizim e, zararımız var. Bu sadece çilekte. Diğer tarafta seranın içi e, onlar hariç. E, şöyle söyleyeyim, daha bu yeni bir hafta oldu başlayalı. Bir hafta sonra tam netlik olur. Yani günlük aşağı yukarı üç yüz ile beş yüz kilo arasında E, çilek hasatımız olacak. O Temmuz'un on beşine kadar sürecek inşallah. yüz lira civarında tarlada. E, tezgahta da yüz elli iki yüz arası. Gelen e, kilo bazında müşterilerimize de veriyoruz yani öyle kilo olarak. E, soğukta etrafında e, lastik türü, e, ondan sonra e, yağmurlama türü, e, işte seçeneklerimiz iki üç türlü var veya saman etrafında koyarak, duman yaparak e, soğuğu e, kırmaya çalıştık. Şimdi Kazım Gündüz hocamız var. E, çilek profesörü bize çok büyük desteği var. Kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Olur aslında, onları oradan çıkartmam lazım. Bazen e, canım yanıyor, fazla fazla yanıyor.